Herkese selam, ben Şahender. Bir önceki videomda çizgi roman yapmakla ilgili bazı teknik bilgiler vermiştim. Öğrenci ben yorulduğu için tasarım kısmını part ikiye saklamıştık. Hazır mısın? O zaman bugün bir karakter tasarımı yapmanın inceliklerini öğreneceğiz. İlk konumuz karakterin geçmişi ve kültürü. İlk videoda da yapmak istediğimiz çizgi roman için tarz seçiminden bahsetmiştim. Karakter tasarımına girişmeden önce hangi kitleye hitap etmek istediğimizi belirlemiş olmamız lazım. Klasik çizgi roman mı yoksa dijital çizgi roman mı? Bir manga mı yoksa bir manhwa mı? Avrupa'yı bir tarz mı, modern cartoon mu? Süper kahraman mı ya da tamamen kendi yarattığım bir stil mi? Ne tüketmeyi seviyor ve ne üretmek istiyorum sorusuna cevabını verdikten sonra hikayenin geçtiği evren ve dünyaya göre karakter tasarımlarına başlayabilirsin. Bir hikaye yaratırken karakterleri gerçekten yaşayan varlıklar olarak düşünüp her şeyini tasarlamak gerekir. Elbette yazdığın hikayenin detayına göre bunu belirleyebilirsin. Karakterin geçmişi, doğup büyüdüğü yer, psikolojik durumu, doğum günü, hoşlandığı şeyler, nefret ettiği şeyler gibi detayları netleştirip bir doküman haline getirirsen hikayeni yazarken çok daha tutarlı ilerleyebilirsin. Mesela gel Alakart adlı hikayemiz için bir karakter tasarlayalım. Hikaye savaş ve mutfak temaları arasında geçiyor. Bu yüzden karakterin hem savaşçı hem de mutfak tarafını yansıtan iki versiyonu da eskizliyorum. Karakterime bazı özel itemler veriyorum. Bir kürek, bir silah, bir mutfak bıçağı. Ana karakter mutfakta çalışan tek kız olduğu için ve hikaye tamamen onun bakış açısıyla ilerleyeceği için zaten dikkat çekiyor. Ona daha fazla detay vermemize gerek yok. Lakin diyelim ki çok fazla karakterin olduğu bir hikaye tasarlıyorsun. Karakterlerin ayrışması ve daha özel hale gelmeleri için onlara akılda kalıcı detaylar verebilirsin. Özellikle çizim konusunda başlangıç seviyesindeysen ve tutarlı çizmek konusunda zorlanıyorsan, karakterlerine böyle detaylar vererek özelleştirmek, akışta okuyucunun kafasını karıştırmamak için iyi bir yöntem olabilir.
Hepsi aynı karakter.
Tabii ki daha etkili, ayrışan ve birbirinden gerçekten farklı karakterler tasarlamak istiyorsan önemli bir diğer konudan bahsedebilirim. Renk ve silüet tasarımı. Karakterini daha güçlü hale getirmek için onu bir silüet olarak düşünebilirsin. Hala tanınıyor mu? Eklediğin ekstra objeler bir fark yaratıyor mu? Bunu yapmak karakterin estetik görünümü ve orantısı hakkında sana epey yardımcı olacaktır. Ayrıca karakterlerin renkleri onlar hakkında epey bilgi verebilir. Kültürü, kişilik özelliği, belki özel güçleri. Şimdi renklerle ilgili ilginç bir teknik daha göstereceğim. Bu karakterlerin kim olduğunu söyleyebilir misin? Karakterlerin ne kadar akılda kalıcı olduğunu bu şekilde anlayabiliriz. Renklerin dengesi ve miktarı, karakterin hangi bölgelerinde ne amaçla kullanıldığı aslında o karakterin akılda kalıcılığı açısından oldukça önemli bir rol oynuyor. Bu örneklere baktığımızda algılamak konusunda Şirin Baba ve South Park daha öne çıkıyor. Neden mi? Formları yüzünden. McDonald's palyaçosu insan ölçülerine sahip. Oysaki Şirin Baba'nın kafa ve vücut oranı birbirine oldukça yakın. Bu yüzden renklerin dağılımı konusunda daha sade ve akılda kalıcı görünüyor. Öyleyse bu noktada oran orantı ve şekil dilinden bahsedelim.
Yaratacağınız dünya gerçekçi mi yoksa fantastik mi? Ya da şöyle sorayım, tasarımda gerçeklikten ne kadar uzaklaşmak istiyorsunuz? Bir insan tasarlarken genelde sekiz kafa ölçüsü kullanırız. Diğer karakterleriniz ile aralarındaki boy farkını da bu yöntemle ayarlayabilirsiniz. Öte yandan daha stilistik çalışmak istiyorsanız oran orantıyı yine şekiller aracılığıyla ayarlayabilirsiniz. Şekillerle ilgili bir diğer konu ise geometrik formlar. Bu karaktere baktığınızda neden size kötü geliyor? Yani evet, bu bir şeytan. Kırmızı, keçi sakalı var ve cehennemi çağrıştırıyor. Ayrıca neden Noel anne gibi giymiş? Neyse. Peki bu karaktere baktığımızda neden kötü geliyor? Çok fazla sivri detay yok mu sizce de? Aynı şekilde şu korsan karaktere bir bakalım. Üçgenler. Joker karakterine baktığımızda da aynı şekilde. Şeytani bir karakter tasarlarken elbette çatık kaşlar, kullanılan renkler, kıyafetleri ve şeytani mimikler bize doğrudan mesajı veriyor. Fakat burada asıl değinmek istediğim şey üçgen form. Bu görmüş olduğunuz karakterimiz saman kafa. Onun çatık kaşlarını ve gülümseyen koca ağzını görüyorsunuz. Yine de sevimli hissettiriyor değil mi? Çünkü sivri kenarları yok, yumuşak bir formu var ve bu güvenli hissettiriyor. Hadi ona sivri detaylar verelim. Şimdi daha şeytani görünüyor değil mi? Yumuşak kenarlar ve keskin kenarlar formunu daha iyi anladığımıza göre biraz da kare form hakkında konuşalım. Kare form güçlü bir görünüm için kullanılabilir. Ancak yine kullanımına göre iyimser ya da kötü bir hava verilebilir. Veya aptal. Ve işte bu da kare formda saman kafa. Doğrusu illa keskin kenarlı bir karakter şeytani olmak zorunda değil. Şu karakterlerin formlarına baktığımızda daha yumuşak kenarlı olduğunu görüyoruz. Ancak bize nasıl birileri oldukları hakkında fikir verebiliyor. Minyonlar Gru'ya bakalım. Mesela üç formda kullanılmış. Şeytani, iyimser, biraz da şapşal. Yani sonuç olarak renkleri, silüeti, kıyafetleri, orantıyı, duruşu ve mimiği tasarlarken bu yöntemleri kullanarak akılda kalıcı bir karakter tasarımı yapabiliriz. Şimdi bunları toparladığımıza göre karakter sheet dediğimiz konuya gelelim. Karakter sheet için karakterlerimizi tasarladıktan sonra onları sunduğumuz bir template de diyebiliriz. Boylarını anladığımız ve karakteri her açıdan gördüğümüz bir sunum şekli. Bunu yapmak neden mi önemli? Çünkü bir animasyon ya da çizgi roman üzerinde çalışıyorsanız bu karakteri sürekli ve tutarlı çizmeniz gerekiyor demektir. Yani bu sheetler sizin için önemli referanslar aslında. Çalışırken bir yandan bu template açık olursa her karede referans olarak önden, arkadan veya yandan nasıl göründüklerini hatırlayabilirsiniz. Bir süre sonra zaten ezberleyeceksiniz. Fakat bunun büyük çizerlerin de çoğu zaman yaptığını unutmayın. Çizim yaparken referanslarınız önünüzde olursa yanılma payınız da o derece düşer. Kamu spotu. Her üç artistten biri hafızasına güvendiği ve üşendiği için referanssız çizim yapıyor. Bu durum sonucunda kendilerini yetersiz ve değersiz hissediyorlar. Eğer siz de bu durumda olduğunuzu düşünüyorsanız referans alın. Özellikle eğer bir ay boyunca oturup sadece el çizimi yapmadıysan bu duruma düşmemek için referans al. Evet, anladın mı bakalım? Tamam o zaman karakterin son halini görelim.
Süper. Artık kareleri çizmeye başlayabiliriz. Ancak mekan tasarlamamız lazım. Ve tabii arka planlar. Ve tabii diğer her şey. Baloncuklar, paneller. Bunu da diğer videoya saklayalım, olur mu? Çünkü arka plan konusu beni biraz geriyor. Detaylar nasıl olmalı, farklı açılardan çizmek lazım. Yakın shot, uzak shot falan filan. Huh, içim daraldı. Hadi o zaman diğer videoda görüşelim. O zamana kadar değinmemi istediğiniz sorularınız olursa yazmaktan çekinmeyin. Önceki videoda yaptığınız yorumlar konuları toparlayabilmem açısından çok işe yaradı. İlginiz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.